Nerede kaldı bu adam ya? Feridun abi. Feridun abi Fazlı nerede ya? Gelmedi hala.
Kral bana her zamankinden.
Vay vay ne büyük oyuncu be ya.
Kardeşim. <laughs> Burada mı buluşacaktık? 4. sezon çekimi burada mı konuşacaktık ya?
Ne geldi be? Bir şey söyleyeceğim. Kral her zamankiler dediğin yer duvar ama. <laughs> Her zaman alçıpan.
Bir de ben böyle şey, burada mı buluşacaktık ya?
Ya hiç olmadı. Kanki yapmıyor.
Aa, bu ne ya?
<laughs> Aha mikrofonla.
<laughs> Sabah uyandım.
Kanki şey, normal bence şey yapmayalım. O şeyde düşündüğümüzü yapmayalım ya. O senaryo yaptık ya bir tane. Onu yapmayalım. Normal insanlar için bitir.
Hangi senaryo? Az önceki senaryo yok, gerçekti kanki.
<laughs> Bence biz de direkt seyircimize 4.
Ben <laughs> normalde.
sezonun başladığını, biletlerin Biletix ve Babasahne.com'da olduğunu ve tarihleri böyle yazalım. Bence.
Sana bir şey diyeyim mi? Galiba oyunculuk yapmak çok zor ya.
Ha, büyük oyuncu, evet, büyük oyuncu.
Yani oyunculuk galiba sadece Meksika Açmazı filminde oluyor.
Hı.
Başka bir yerde. <laughs>
Ya oğlum çimeni tanıtım yok. Niye Meksika Açmazı şeyini yapıyorsun ya?
Ya galiba oyunculuk sadece 17 Kasım'da. <laughs>
Ya alta bir şey koyma, sakın koyma alta bir şey ya. Burası Çimen Show ya. Meksika Açmazı'nın tanıtım 17 Kasım'da sinemalar diye tanıtımını yapacağız senin Meksika Açmazı'nın 17 Kasım'da sinemalarda olduğunu.
No. Aa, çok güzel.
Kanki.
Ama daha önemli bir şey var. Çimen başlıyor.
Vallahi başlıyor. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bu sezon arkadaşlar bambaşka. Niye? Biliyor musunuz? Niye kanki?
Niye kanki? Niye?
Ne? <laughs> Niye? Sizce niye? Alta yazın yorumlarda bu sezon. Arkadaşlar bu sezon neden farklı? Çünkü biz bu sezon ilk defa Kadıköy'de başlıyoruz. Anadolu Yakası Ataşehir ve Kadıköy'de Baba Sahne ve Ataşehir Duru Tiyatro'da başlıyoruz. Çok 8 ay başlıyor.
Yaklaşık 8 oyunla başlıyoruz galiba.
Direkt aynı satışta altı zaten yazarız.
Biletler satışta şu anda şeydi.
Ya bu sezon benim içimde yani şimdi biri şey geçen birisi yazmış. Vay be demiş, 4. sezon başladığına göre bu iş oldu 50 sezona kadar gider demiş. Çünkü 4. sezon çok kritik demiş. Niye oluyor kritik 4. sezon?
Ben 8 diye biliyorum. Çünkü 8 yılda boşandım. <laughs> Kritik noktaların öyle 8 yılda.
Biz 8.
<laughs> Yeni sezonda yok.
Ulan
Boşanma şakası yok yeni sezonda.
valla.
Evet, başka şeyler bulacağım.
<laughs>
<laughs> Arayıştayım şu anda. Hayatımdaki mutsuzlukları inceliyorum.
Çok hoşuna gidiyor değil mi benim usta?
<laughs> Çok yoğunum bu aralar, o yüzden çok yoğunum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bak çimenin büyümesi bizim için çok güzeldi. Turneleri azaltmak istiyorum ben. Çünkü bu adamla hiç yaşanmıyor ya. Mesela normal İstanbul gösterilerinde geliyor gösteriye işte 10 dakika kala. Genel müdür fazla falan. Ben 5 saat önceden gel kamerayı onu bunu ayarla. Geliyor çok güzel. Çekiyoruz var fazla gidiyor. Ama şimdi mesela şu an biz Ankara'dayız. Çimen Show biz bize işte seyircilerle buluşup yapıyoruz. Abi aynı otelde kalıyoruz. Aynı arabaya biniyoruz. Benzin menzin hep böyle ortağız falan yani. Kafayı yiyeceğim ya.
Kankim şimdi benimle ilgili hakikaten problemin ne bilmiyorum ama Cem İşçilerle böyle bir zorluk yok.
Problemim ne? Abi nerem zor? Allah aşkına nerem zor?
Çok darlayan bir adam abi. Yani bir şey istediğin zaman hemen olmasını istiyor.
He.
Böyle çocuk gibi heyecanlı.
Canım milkshake çekti. Aa dedim milkshake var. Kanka duramayız şimdi. Ya dur milkshake çekti canım. Benim milkshake istemem niye önemli olmuyor ya?
<laughs> Ya oğlum gibi la. Gidiyoruz arabada iniyoruz, milkshake içtiriyoruz, bir daha yola çıkıyoruz.
<laughs>
Ya böyle...
Ne var? Arkadaşlar seyahatte En güzel seyahat şu mu ya mesela? Bir de bineriz, 6'da oradayız. 5 saat durmadan dümdüz tren miyiz oğlum biz ya?
Tamam da bir iki yerde durursun ama sürekli senin isteklerin bitmiyor abi. Dondurma yiyelim, milkshake içelim, sinemaya gidelim. Oğlum sen, ben Onur'a bu kadar ilgilenmiyorum lan Onur'la. Sen
E oğlum yolda giderken İsmail Saymaz'ı açıyorsun 2,5 hızla. <laughs> Hiçbir şey anlamadım ya. 8 bölüm seyrettik İsmail Saymaz. Acaba ekonomi, acaba dolar çıkma. Hiçbir şey anlamıyorum. Onu bile kendi istedi. Diyorum ki sana fazla diyorum. Ben böyle
ne yaptın sonra? Arabayı ben kullanıyorum. Ne yaptın? Vurdun kafayı yattın lan.
yattım.
5 saat boyunca tek başıma araba kullandım.
Uyudum ne yapayım? Arabayı sen var ya arabayı bana vermek istemiyorsun biliyor musun? Yoksa sen beni 5 kere uyandırırdın.
Evet istemiyorum.
<laughs> İstemiyorum bak işte. Bak böyle bir adam.
<laughs> Güvenmiyorum sana.
Bir dakika bak. İşte fazla bak böyle bir adam. Ben uyudum diye laf ediyor ya. Aslında uyumam işine geliyor çünkü arabayı bana vermeyecek. Anladın mı? Yani vermek istemiyor arabayı.
200'e geldik yemin ediyorum. 200'e geldik ya. Ya süpersiniz.
Merhaba hoş geldin. Aa gösteriye mi geldiniz? Şey ama daha var ya.
Göstereyim mi? Böyle... Aa yavrum benim ya.
Ya teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok
İnşallah boynumdan öpmek istemezsin. Teneffüse girdim. Yok.
Tamam.
Aynen aynen. Önleri...
Eyvallah teşekkürler çok sağ olun.
Eyvallah kral.
Şimdi hep diyoruz ya <laughs> seyirci bizim her şeyimiz, seyirci geldiler. Aman okuyayım daha bir saat var. <laughs>
<laughs>
Sikeceğim ha 9 demiyor burada çekiyor çekiyor.
O insanlar neden erken geldi? Öne oturmak için.
Evet.
Başka yerde ne olur? Kast sistemi olur. İşte önler şu kadar olur, arkalar bu kadar olur. Biz ne yapıyoruz?
Hep aynı.
Bütün biletler aynı. Yani erken gelen öne otursun diye.
Tabii numara oturma üzerinde yok.
Evet.
Babam baba sahnede mecburmuş. Baba sahnede numara Baba sahne loca da var biliyor musun? Loca. İçkili miçkili mesela aşağıdakiler normal izliyor. Baba sahnede şöyle dört tane loca varmış arkadaşlar. Bayağı böyle masan var. 5 kişisin, 4 kişisin. İçkini falan içerek izleyebiliyorsun. Yemek bile yiyorsun biliyor musun?
Oo. Ve baktınız ki yani loca, normal loca fiyatı var. Bir de locanın üstünde başka premium fiyatlar var. Onlar olsa oyundan sonra biz kucaklansak.
<laughs> Ya fazla ya. Oğlum ciddiye alacaklar ama.
<laughs> Ay olabilir.
Ne demek olabilir ya?
Yani o fiyatın mesela 2-3 katına oyundan sonra eğlendirmek için çıkmadık bu yola kardeşim biz.
Fazla...
<laughs>
Kart dağıtalım var mesela tamam. Kart dağıtıyorsun ya mesela, dağıtıyorlar ya kart. Orada bir tane kadın var. Mesela gidiyorsun başka kadına var.
Nerede kadın var?
Mesela kart dağıtıyor, masaj.
Ya bu bekarlarla hiç muhabbet yürümüyor. <laughs>
Abi <laughs> hiç yani yerde Ankara yer kağıt dolu.
Ha, escort.
Kart dolu. Eskort değil mi oğlum? Ne eskortu ya?
Masaj kartı mı?
Masaj kartı olmuyor mu kanki? Yazıyor mesela Banu böyle.
Ha.
Bikinili falan. Banu masaj 05 bilmem kaç.
Sen o kadının böyle eğitim aldığını fizyoterapist olarak kart bastırıp arabalara koyduğunu mu düşünüyorsun?
Arıyorsun. Tabii uzman fizyoterapist.
Uzman.
Uzman fizyoterapist ya.
Anladım kardeşim. Anladım kardeşim.
Benim kulunç var burada ya kanki. <laughs> Sıraya gidiyorum Mecidiyeköy'de 250 liraya kulunç. Valla biz acayip inanılmaz heyecanlı. Özellikle baba sahne aramızda kalsın. Yani çok güzel sahne be.
Çok acayip bir sahneymiş gerçekten de ya.
Çok güzel. Bilen var mı?
Arka sokakları çeke çeke yapmış adam.
İnanılmaz.
<laughs> Çok güzel yapmamış mı böyle?
Şevket Çoruh'un orada.
Diziden aldığını tiyatroya vermiş. Helal olsun Şevket Çoruh abi.
Ulan baba sahne hiçbir çekime izin vermiyor. Bize izin verdi. Biliyor musun? Vallahi izin vermiyor.
Helal. O da sayende yani. Kim bilir hangi yataklardan <laughs> Şaka şaka.
Sayemde değil. Ya sayemde değil, sayemizde diyecektim tam. Sayemizde. Hangi yataklardan geçti?
<laughs>
Şevket Çoruh Allah aşkına ya.
Ay lan onun için demedim.
Gerçi başka biri olsa. En azından Şevket Altı olsaydı bana.
<laughs>
<laughs> Süper baba falan.
En azından Peren ablayı falan çağırdık. <laughs> Ama bunlar hep 90'lar.
Evet.
90'lar diye bölüm yapacağız.
<laughs>
<laughs>
Ne alaka?
Bu da bir teaser'ıydı. Yapalım lan 90'lar diye bölüm.
Ne demek 90'lar bölümü?
90'lardaki işte koa hastalığını <laughs> 90'larda böyle çağrıştıran şeylerle ilgili bir tema yapalım o gün bölümde. İşte pazar günü işte banyo yapmak.
Tamam.
Onu konuşalım o bölümde.
Şahane Pazar izlemek, işte sabah çizgi film izlemek babayla.
Ama yeni jenerasyon izleyicimiz daha çok ya.
Kanki işte çok kötü fikir ya.
Evet, boş vakit geçirmek.
Arkadaşlar siz kendi fikirlerinizi bize verin. Vallahi biz uygulayacağız.
Evet.
Dördüncü sezon çok büyük heyecanla bizim için başlıyor. Bakalım bu sezon acayip neler olacak biz de bilmiyoruz. Konuk öneriniz varsa, konuk genelde istemiyorum. Varsa alta yazın. Biz de irtibat kuralım. Ama uçmayın. Tarkan falan yazıyoruz <laughs> yani.
Evet.
Tarkan'ı bulsak zaten çağırırız.
Doğru.
Bu arada Tarkan'ı çağırsak var ya, Tarkan'a sıkılırız biliyor musun bence?
Harbi mi?
Çünkü Tarkan'ın sohbeti, mesela Tarkan mükemmel bir sahne sanatçısı ama mesela Tarkan'ın eve çık abi, tatile çık. Mesela dersin ki, Tarkan der ki nereye? Dersin ki denize gidiyorum Tarkan, sen sonra gel.
Tarkan'la sıkılma imkansızdır oğlum ya.
Ha ilk iki gün güzel takılır sonra.
Belki Mustafa Sandal. <laughs> Orada Uzi'yi çağır.
Asıl Mustafa...
<laughs>
<laughs>
Her bölümde bambaşka insanlarla tanışıyoruz. Daha önce tanıştığımız insanlarla arkadaşlığımızı devam ettiriyoruz. Bir aile derken öyle laf olsun diye söylenmiyor. Bak işte kimler, Suat abi çok soruyorsun. Suat abi de yeni sezonda gelecek. Biraz rahatsızlığı vardı.
Evet.
Onun dışında Kapalı Çarşı Murat içeride, inşallah çıkınca. <laughs> Herhalde içeridedir.
<laughs> Daimi seyircilere bak. <laughs> Biri içeride, biri mahkum. Çimen Show bu hafta Baraba cezaevinde çekildi.
Var bize.
<laughs> Seyircilerimizin çoğu orada olduğu için biz oraya gittik. Yani arkadaşlar 4. sezonda görüşürüz. Yayın tarihleri hepsini duyuracağız. Instagram Çimen Show hesabından takip edebilirsiniz. Bu sezon inşallah çok güzel bir sezon olacak. Sizlerle buluşmak için gerçekten dakika sayıyoruz.
Çok, çok heyecanlı. Seviyoruz sizi. Görüşmek üzere. 4. sezon çok acayip geçecek.
Evet.
Acayip. Sevgiyle kalın, esen kalın. Hoşça kalın.
Ne bitirdi be. Ne büyük bitiriş. Ben de mal gibi kaldım.
Ama aynadan görünüyor.
Ay.
<laughs> Armut gibi. Niye eski eşiyle sürekli her yere gidiyor? Çünkü nafaka düşsün diye amına koyayım. Bilmiyorum ben konsept.
Sonra.
Anlat anlatın ya.
Ya dur bir de anlatayım ya. Benim otel o kadar dandik ki. Kadına diyorum ki buranın ne özelliği var? Fazlının kaldığı oteli görüyorum. Hani
Evet.